Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son form yapımızı oluşturmuştuk. Ve buraya bir tablo eklemiştik. Ajax yöntemini kullanacağımız için bu tabloya ihtiyacımız olmayacak. O tabloyu şimdilik buradan kaldıracağız arkadaşlar. Şu template'i geçtikten sonra ürünlerin içerisindeki şu table alanını eklemiştik hatırlıyorsanız. Şu table alanını buradan alıp buranın içerisine bir div ekleyeceğiz. Bu divin içeriği boş olacak. Buna bir class atayalım. Class'ına da result diyelim arkadaşlar. Daha sonra bunu Ajax işlemlerinde kullanacağız. Burayı tamamladıktan sonra sayfamı yeniliyorum. Burası gidiyor. Bu şimdi ise yeni ürün ekleyeceğimiz için tablo yapımızı oluşturmamız gerekiyor. Bunun için localhost'a gelip qp product diye ürünler tablosunu oluşturalım. Öncelikle bir ürün ID'miz olacak. Bu auto incremented olacak. Bir product name'imiz olsun. Bu varchar 255 karakter. Bir ürün açıklamamız olsun. Desek yeterli olur. Yine 255 karakter olsun. Bir color code ekleyelim buraya. Şöyle birkaç tane sütun daha oluşturalım. Color kodumuz integer değil. Tabii integer olsun. Color kodumuz. Direkt rengin kendisini burada tutmayacağız. Rengin kodunu burada tutacağız arkadaşlar. Bir de son olarak da size kod olsun. Yani beden olsun. Bu da integer olsun. Bir user ID'miz olacak raporlama işlemlerimiz için. Ve bir create date'imiz olsun. Hatta burada evet son bir kolon da ekleyip bir de statü var. Bir de statü alanı ekleyelim. Sadece şu date alanımız date time olacak.
Statümüz integer, user ID'miz integer. Bunlar sayılar olsun. Şu ikisi varchar olsun. Statümüz de yeni integer olarak devam edecek ve bu alanlardan hiçbiri boş olmayacak diyelim. Bunu dedikten sonra kaydedip işlemimizi gerçekleştirelim. Ön bir kontrol sağlayalım. Boş olmayacak. Varchar, varchar, integer, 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 date time. Evet, düzgün bir şekilde ürün bilgilerini tutacağımız tablomuzu oluşturduk. Bunu oluşturduktan sonra arkadaşlar bir de QP deyip color adında bir tablo oluşturalım. Burada da bir renk kodumuz olsun. Açıklama ya da adı olsun. Rengimizin adı olsun. Bir user ID tutalım. Bir kurulum zamanı tutalım. Son olarak da bir de statü alanımız olsun. Date time olacak. Varchar. Burası varchar 255 karakter olacak. Yine burada da boş alan istemiyoruz arkadaşlar. Son olarak da şöyle admin tablomuza tekrar gelelim. Bir renk, ürün. Son olarak da QP şey diyelim. Size diyelim. Şuraya yine bir size ID ekleyelim. Des dersek daha mantıklı olacak gibi. 255 karakter. User ID'miz olacak. Kurulum zamanımız olacak. Ve son olarak da bir de statümüz olacak arkadaşlar. Bunu da bu şekilde alıp kayıt işlemini gerçekleştirelim. Size açıklaması. Evet. Admin'e tekrardan dönüp şu color alanına gelip yapısına tıklıyoruz arkadaşlar. Şurada name değil de des diyelim, yani rengin açıklaması olsun. İlk dersi anlatmaya başlarken bütün ürünle ilgili bilgileri ürünler tablosunda tutmayı düşünüyordum. Yalnız mantıksız olacağını düşündüm. Çünkü renkleri burada manuel sürekli olarak girerseniz veyahut da beden alanını sürekli manuel olarak elle yazarsanız aynı renkten birkaç tane açabilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Aynı bedenden birkaç tane işte boşluklu boşluklu olacak şekillerde farklı farklı sıkıntılar doğurabilir. O yüzden renk ve beden alanlarını select box'a çevireceğiz. Bunun için de şu ürünlerimiz alanına iki tane daha alan ekleyeceğiz. Veyahut da ürünlerimizin hemen yanına şu bölüme renk ve beden eklemek için birer tane form ekleyip o şekilde işlemlerimizi de gerçekleştirebiliriz. Burası önemli bir yapı olacak. Yani mükerrer kayıtları, benzer kayıtları ortadan kaldırmak için bu işlemi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Veri tabanı yapımız şimdilik bu kadar olacak. Bir sonraki derste bu tablolarımızla ilgili işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Ve bu renk ve beden ekleme olaylarını da bu tarafta veyahut da farklı tabloda, farklı bir sayfada mı yapalım, ona karar verip işlem yapacağım. Tabii şimdi hemen bunları select box'a çevirebiliriz. Tasarımla tekrardan uğraşmamak adına select box'a çevirelim buraları. Hemen gelip şuradaki durum alanı ile ilgili birinci select box'ımızı biz buradan alalım arkadaşlar. Şuradaki form grup olan input'umuzu alıp burada renk seçiniz diyelim. Ve aynısından şu beden alanımıza da aynısını uygulayalım. Buraya da beden seçiniz diyelim arkadaşlar. Kaydedip sayfamızı yenileyelim. Tabii şu anda aktif pasif yazıyor ama şöyle düşünelim biz onu. Siyah beyaz dedik. Bunlar veri tabanından otomatik çektireceğiz. Bedende örnek veriyorum. İşte small ve medium bedenlerimiz olsun. Siyah ya da beyaz, small, medium. Burada rakamlar da olabilir. Örnek veriyorum dediğimizde veya 40, 41 gibi. Tamamen sizin ihtiyaçlarınıza göre şekillendirebilirsiniz burayı. Ama bu kayıtlarımız direkt veri tabanından gelecek arkadaşlar. Ona göre işlem yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.